Şimdi sen hele de bakalım kimlerdensin?
Ya dede, nalet olsun iki gündür iflamı kestin sonra sonra kimlerdensin diye ya. Ya ne diyeceksin işte, insan olayım.
Oğlum yumurtadan mı çıktın? Bir yöreden çıktın.
Bu feodal adetleri bırakın artık. Yok nerelisin, yok kimlerdensin, hangi aşirettensin, hangi köydensin. Bunlar bizi mahvetti dede, mahvetti. Devrimciyim.
İyi altsın. Yıldırım, sen de mi bu pis işlere girdin?
He dede. Yok dede, neresi pis?
Her tarafı pis. Yılda bir defa yıkanıyormuşsunuz. Daha pisliğe misal mi var?
İftira nene, ben her pazar yıkanıyorum.
Pissiniz siz, pis.
Dede, adamı deli etme. Daha şofben mi var? Doğalgaz mı var da biz yıkanmıyoruz?
Sıcak su var Yıldırım, yıkanacaksan.
Kalk yıkan Yıldırım, bu feodal ihtiyarlar taktığımı takarlar. Nene, torun yıkanacak. Sen de bir kez at sırtına sana zahmet.
De hadi kalk.
Nene yemek yiyorum.
Önümden kaçıran mı var oğlum? Buradan psikolojik savaşa karşı anti psikolojik savaş veriyoruz. Devrimci pis değil, temizdir. Kalk lan!
Emredersin başkanım.